T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Mahmut Akpınar'ın Batı'nın İsrail politikası rasyonel değil başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Tarih doğrusal ilerlemiyor. Büyük güçler çökerken konjonktüre göre yeni güçler yükseliyor, siyasi, askeri, ekonomik dengeler değişiyor. Global fay hatlarındaki hareketlilik yirmi birinci yüzyılda iyice belirginleşti. Batı, Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle mutlak zaferini ilan etmişti. Fukuyama'nın Tarihin Sonu ve Son İnsan makalesi köpürtülüyor ve Batı bloğunun gücünün, etkinliğinin ilelebet süreceği iddia ediliyordu. Batı medyası bin dokuz yüz doksan altıda Samuel Huntington tarafından yayımlanan Medeniyetler Çatışması tezini kullanarak Sovyetler Birliği'nden boşalan düşman ihtiyacını İslam'ı ve Müslümanları hedef yaparak doldurmaya çalışıyordu. Müslümanların medeniyetlerine tehdit oluşturduğuna dair kamuoyunu ikna çabaları sürerken on bir Eylül vakası meydana geldi. Bu olay aynen Hamas saldırısının İsrail'e katliam fırsatı sunması, on beş Temmuz'un Erdoğan'a otoriter tek adam rejimi inşası için Allah'ın lütfu olması gibi A B D liderliğindeki Batı'ya naylon deliller üzerinden Afganistan, Irak, Suriye, Libya gibi ülkeleri işgal imkanı sundu. Adına Büyük Orta Doğu Planı denilen bu sosyal, siyasi mühendislik çalışması İsrail projesini ayakta tutmaya yönelikti. Müslüman coğrafyalar üzerine tasarımlar içeriyordu. Nitekim Irak'ta, Suriye'de bunu yaptılar. Ama aradan otuz sene geçmeden Batı'nın global liderliği sallanıyor. Son on yıldır A B D dünyayı domine etmekte zorlanıyor. Batı'ya tehdit yıllarca ötekileştirip etiketledikleri Müslümanlardan değil, kendi büyüttükleri Çin'den geliyor. Dünya yeni değişimlerin arifesinde. Güç dengelerindeki değişim yeni koalisyonlar, işbirlikleri, paktlar doğuruyor. Avrupa artık bin dokuz yüzlerdeki gibi eline cetvel alıp haritalar oluşturacak, devletleri kafasına göre bölecek güçte değil. Suni gerekçelerle ülkeler işgal edecek durumda da değil. Son işgallerin Batı'ya siyasi, askeri ve ahlaki faturası büyük oldu. Afganistan'ın, Irak'ın, Suriye'nin, Libya'nın işgalinin doğurduğu insani felaketler, açlık, sefalet, güvensizlik, göç, bütün bunlar Batı'nın sorgulanmasını hızlandırdı. Kullandıkları subjektif güvenlik gerekçelerini artık Rusya, Çin gibi rakipleri de kullanıyor. Rusya, IŞİD'le mücadele kartını kullanıp Suriye'ye yerleşti, Akdeniz'de askeri üs kurdu. Global güç dengelerinde faylar hareketli.
Gücün Atlantik'ten Pasifik'e doğru kaydığı herkesin malumu. Otoriter Çin'in sadece ekonomik değil, askeri ve siyasi yükselişi, yayılmacı politikaları, global aktör gibi davranması, Batı'ya rağmen paktlar kurması A B D'yi ürkütüyor. Bu nedenle A B D ve müttefikleri bütün enerjisini, stratejik aklını, gücünü Çin'i durdurma ve kuşatma üzerine kullanıyor. Batı, yükselen Çin'le etkili mücadele edebilmek için Müslümanları yanına çekmek zorunda. Bu ittifakı üstenci yaklaşımla, emrivakilerle yapamaz. Eğer otoriter, hukuktan uzak, temel hak ve özgürlükleri kolayca çiğneyen ama muazzam güce erişen Çin'in durdurulması isteniyorsa, Batı, dünyanın dörtte biri olan Müslüman halkları kazanmak zorunda. Çin'i kuşatma stratejisi güden A B D ve müttefikleri Endonezya, Pakistan, Bangladeş, Malezya gibi ülkelerle ve jeopolitik konumları nedeniyle Orta Asya devletleriyle birlikte hareket etmeye mecbur. Batı, Müslümanları aşağılayarak, İslamofobiyayı büyüterek ve İsrail'e kayıtsız şartsız destek vererek bunu yapamaz. Ülkelerin yönetimlerine farklı araçlarla diz çöktürse dahi halklar Batı'nın ikiyüzlü, ilkesiz politikalarına tepki verir. Nitekim Gazze katliamlarındaki tutumu nedeniyle Müslümanların Batı'ya güveni iyice eridi. Çin'i çevreleme stratejisinde Müslümanlar yeraltı zenginlikleri, jeopolitik önem ve nüfus açısından hayati öneme sahip. Ayrıca Batı dünyasında göz ardı edilemeyecek oranda Müslüman yaşıyor. Emperyal ve kirli geçmişine rağmen Müslümanlar için ehli kitap, bazı değerlere, insan haklarına, hukuka, özgürlüklere sahip demokratik Batı, Çin'e karşı tercih sebebi. Müslüman ülkelerin otoriter yönetimleri Çin ve Rusya'ya yakın dursalar da Müslümanlar otoriter, baskıcı ve yayılmacı Çin'e sıcak bakmaz. Çin'in Doğu Türkistan Müslümanlarına neler yaptığını yönetimler yok saysa da halklar görüyor. Global rolü sorgulanırken yükselen Çin ve yayılmacı Rusya karşısında Müslümanların desteğine muhtaçken batılı ülkelerin Siyonist politikalar uygulayan, halkı tarafından bile sorgulanan Netanyahu yönetimini kayıtsız şartsız desteklemesi irrasyoneldir, reel politiğe aykırıdır. Batı metropollerinde milyonlar Gazze'deki insanlık dramına ses verirken, sivillerin bombalanmasını protesto ederken, hükümetlerin ateşkes çağrısı bile yapamaması ahlaki çöküştür, çifte standarttır. Batılı devletler asırlardır savundukları değerleri, ilkeleri bizzat kendileri yok ediyor. Batı'nın son olaylarda usulen de olsa ortada durması, hakem rolü oynaması beklenirdi. Ama katliamı yok sayıp İnsanlığın vicdanını yaraladılar. Müslümanlar Çin-Batı rekabetinde demokratik, Hristiyan Batı'nın yanında yer almayı tercih eder. Ancak son yaşananlarda sergilenen ilkesizlik, çifte standart nedeniyle ortalama Müslümanlar Çin'in global liderliğinin daha ehven olabileceğini düşünmektedir. İnsaf sahibi Yahudilerin bile vicdanını kanatacak şekilde Batı'nın İsrail politikalarını savunması sorgulamaları artırmıştır. Batılı başkentlerin İsrail politikaları siyasi akılla, diplomasiyle, mantıkla bağdaşmıyor. Global krediye, güvene muhtaç olduğu dönemde Batı, İsrail için harakiri yapıyor. Öte yandan mutlak İsrail destekçiliği Avrupa'nın kendi içinde de problemlere gebedir. Batı kamuoyu İsrail için bu kadar risk almayı, ilkeleri çiğnemeyi doğru ve mantıklı bulmuyor. Ayrıca bu çifte standart Avrupa'da yaşayan Müslümanların entegrasyonunu zorlaştırma, radikal eğilimleri besleme ihtimalini yükseltecektir. Aklı başında Yahudiler dahi İsrail'in yayılmacı, kirli, kanlı politikalarının uzun erimde Yahudilere zarar verdiğini, nefret biriktirdiğini görüyor. Akla, vicdana ve dünya kamuoyuna rağmen Netanyahu'nun öldürmeye devam etmesi, batılı devletlerin katliama arka çıkması, Siyonist odakların Avrupa'da ne kadar etkili olduğunu akla getiriyor, diyor Mahmut Akpınar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.